Şimdiden ödemeye başlayana Arçelikler Temmuz fiyatlarıyla. Şimdi ilk taksit Ocak'ta teslimat.
Şimdi Petrol Ofisi istasyonlarında maksimum kartınıza 3 taksit veya %3 maksi puan var.
3 taksit yapıyorum. Biriken maksi puanlarınızla bir şey almak ister misiniz?
Maksimum kart. Doğru kullanıldığında Petrol Ofisi'nde de çok puan kazandırır.
Aklınızda olsun. Knorr'da 4 kişilik yerine yeni 6 kişilik çorbalar var. Ramazan'a özel. %50 daha fazla, %100 Knorr.
70 ekran TV'ler Arçelik'te 464 milyona 4 taksit.
Evet, yemek hazır. Lütfen yemeğe başlamadan önce kemerlerinizi bağlayın. Afiyet olsun.
Yudum ayçiçek yağı. Hafifim, hafifsin, hafif.
Eski beyaz eşyaya ya da cep telefonuna yeni Arçelik bulaşık makinesi 100 milyon indirimle 375 milyon.
Samsunspor Gaziantepspor. Bugün. Saat 20 TRT 1. Süper Lig TRT'de izlenir.
Esrarengiz cinayetler, izini kaybettiren katiller ve adalet için savaşan bir ekip. En gizli ipuçlarından gerçeğe uzanan incecik bir çizgi. Adalet bazen yanılabilir ama kanıtlar asla. Yepyeni bölümleriyle Kanıt Peşinde TRT 1'de.